Öyle alanı kullanıyor ki annelerin de kadın olduğu unutuluyor. Tıpkı devletlerin, yerel yönetimlerin her türlü politikalarını belirtirken kadınları dahil etmeyi unuttukları gibi. Türkiye'de Anneler Günü kadınların ev içi emeği, bütçeye katkısı, indirimli hediyeler ve anneliğin kutsallığı kadar konuşulmuyor. Kadınlara eşit bütçeyi önceleyen toplumsal cinsiyete dayalı bütçeler meselesi ise asla gündem olmuyor. Avrupa'da kadın lobisi toplumsal cinsiyete dayalı bütçelemeyi, kamu bütçelerinin toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamasına hizmet edip etmediğini belirleyen bu belirleme neticesinde eşit, eşitliğin testine hizmet etmiyorsa bu durumun değişmesi için gerekli değişimlerini sunan bir süreç olarak özetliyor. Türkiye'de çok milletvekili toplumsal cinsiyete dayalı bir bütçeden söz ediyor. Siyasi partiler mesela bir sığınma evini, kadının ev içi emeğini, kreş ihtiyacını düşünerek bir planlama yapmıyor. Oysa dünya kadınların emeği üzerine dönüyor. Emeği üretenler kadınlar, ancak ürettiklerinde en az pay alanlar yine kadınlar. Birleşmiş Milletler'in verilerine göre sağlık çalışanların yüzde yetmişi kadınlardan oluşuyor. otuz dokuz ülkede kız ve erkek çocukları mirastan eşit pay almıyor. Kadınların ev işlerine ücretsiz olarak katılımı erkeklerin üç katı daha fazladır. Dünya çapında çocuklarıyla yalnız yaşayan ebeveynlerin yüzde seksen dördü kadın. Kadınların anneler sadece indirim paketlerine sıkıştırılmış hediyeleri değil, ev içi emeklerin karşılığını aldıkları evde çalışmalarına bir gelir olarak bütçelerine yansıdığı toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı bir devlet politikasını hak ediyor. Ee, bu arada altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide e, idam sefasına giderken yaşasın Türk ve Kürt halkların kardeşliğini diye haykıran Deniz ve yol arkadaşlarına burada sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.